Hardware Plus'tan herkese merhaba, ben Eren İmdat. Bugün sizlerle hangisini almalı serisinde ufak bir değişiklikle devam edeceğim. Çünkü e, Samsung Galaxy M elli bir fiyatına hangisini almalı diye bir konsept yapacağım. Çünkü M elli bir e, günümüzde ve şu anda Türkiye'de en çok satış yapan, satışı olan, alınan, tercih edilen telefonların başında geliyor. Çünkü yedi bin miliamperlik bir pili var ve şu anda da e, bizim bildiğiniz gibi akıllı telefonlardaki en büyük sıkıntımız piller. Evet, çözüldü gibi ama yine de piller en büyük düşmanımız diyebilirim ben size. M elli bir de bunu çok güzel bir şekilde sağlıyor. yedi bin miliamper ile e, bize güzel bir kullanım sunuyor. Ama, ama var ki burada gördüğünüz Realme yedi Pro, Oppo Reno dört ve Poco X üç N F C'nin kıyaslamasıyla beraberiz. Bu dört cihazın tasarımlarına baktığınızda, özellikle ağırlık noktasına baktığımızda burada Oppo Reno dört ile Realme yedi Pro'nun büyük bir avantajı var ki çünkü bu cihazlar iki yüz gramın altındalar. Oppo Reno dört yüz altmış beş gram gibi çok gerçekten hafif bir cihaz. Ayrıca burada Realme yedi var. Realme yedi Pro pardon. Realme yedi Pro'da yüz seksen iki gramlık bir ağırlığa sahip. Burada Poco X üç N F C var. Evet, görece ağır bir cihaz. iki yüz on beş gramlık bir ağırlığı var ve gördüğünüz gibi M elli birde ise iki yüz on üç gramlık bir ağırlığa sahip. Burada ekstra bir şey katmak istiyorum size tasarım konusunda. Ee, Poco bu üç telefonun, hatta dört telefon arasında metal çerçeveye sahip olan tek telefon ama evet, onun da arkası plastik. Diğer telefonların hem yan tarafı polikarbonat, yani e, cam görünümlü e, arkaya sahip. Yan tarafları ise e, metal malzemeye benzeyen bir malzeme ile kaplı. Buna da plastik diyebiliriz. Samsung tarafında da buna glastik deniyor aslında. Burada da polikarbon bir malzemeye sahipler. Ekran konusuna baktığımızda ise buradaki üç model Super AMOLED kullanıyor. Bir model var ki o da Poco X üç N F C, I P S ekran kullanıyor ama X üçün de bir artısı var burada. yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranını kullanıyor. Bence bu dörtlü arasındaki en dikkat çeken ekranlardan bir tanesi X üçte, çünkü yüz yirmi hertz ekran olması size telefonu kaydırırken daha akışkan bir deneyim sunuyor. Ama diğerlerinde altmış hertz standart olarak geliyor. Evet, onların da avantajları yok mu? Var. AMOLED ekran olması sayesinde siyahları tam siyah gibi, ayrıca renklerin kontrastını da tam size güzel bir şekilde cafcaflı renkler, güzel renkler ve güzel görüntüler sunuyor. Bu konuda bence seçenekleriniz arasında e, Oppo Reno dört ile Realme yedi Pro'yu bir tık daha yukarıda tutabilirsiniz. Çünkü ekran konum, e, Deneyimi konusunda çok daha iyiler diyebilirim. Evet, M elli bir de çok güzel bir ekran sunuyor. Ekran boyutlarına baktığımızda ise burada M elli birde altı nokta yedi inçlik bir ekran var. Poco X üç N F C'de altı nokta altmış yedi iken Oppo Reno dört ve Realme yedi Pro'da ise, ise altı nokta dört inç ekran mevcut. Fakat aralarında şöyle bir fark var ki P P I değerleri hepsinin birbirinden farklı. M elli bire baktığımızda üç yüz doksan üç P P I, Poco X üç N F C'ye baktığımızda üç yüz doksan beş P P I, Oppo Reno dörtte dört yüz dokuz ve Realme yedi Pro'da dört yüz on bir P P I'lik bir çözünürlük var. Burada aslında baktığınızda arasındaki fark çok belli olmuyor. Çok ufak farklar ve görüntüyü bin seksen p yani Full H D çözünürlükte bir içerik izliyorsanız kesinlikle bu farkı anlamıyorsunuz diyebilirim. Ayrıca ekran korumasına baktığımızda ise burada da farklılıklar göz ediyor. Özellikle M elli birin burada bir eksisi var. Hatta yani diğerlerine göre eksisi var diyebilirim. M elli bir Gorilla Glass üç kullanıyor. Oppo Reno dört, e, Gorilla Glass üç Plus diye geçiyor. Realme yedi Pro'da üç Plus diye geçiyor. Yani Gorilla Glass üç Plus diye geçiyor. Poco X üç N F C ise burada baktığınızda Gorilla Glass beş kullanıyor ki geçen senenin yani altıdan önce, şu anda evet Victus çıktı ama altıdan önce olan yani beşi kullanıyor. Burada diğerlerinden daha iyi bir kırılmaya ve çizilmeye olan direncinin daha fazla olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ekran gövde oranına baktığımızda ise ufak tefek farklar var aralarında. Çok dikkate veya kayda değer şeyler olmasa da ben yine de belirtmek istiyorum bunları. M elli bire baktığımızda yüzde seksen altı nokta on sekiz, Poco X üç N F C'de yüzde seksen dört nokta kırk bir, Realme yedi Pro'da yüzde seksen iki nokta elli bir iken Oppo Reno dörtte ise seksen üç nokta on dört olarak gözüküyor. Evet, kullanımlarında çok farklar yok. Ben ikisini de, hatta dördünü de, e, detaylı olarak kullanım şansı buldum. İkisinde çok daha güzel görüntüler var. Diğer ikisinde de çok daha güzel görüntüler var. Arasında kaldığınızda böyle işte delik ekran var, e, çentik var, o var, bu var diye böyle arada kaldığınız oluyor işte hangisi daha güzel gibisinden, ama dördünün de verdiği görüntüler çok güzel ve çok net. Özellikle iki elinizde yatay şekilde tuttuğunuzda ve bir video içerik izlediğinizde size verdiği görüntü bence çok güzel. İçerisinde barındırdığı işlemcilere baktığımızda ise çok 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 ufak farklar var aralarında. Günlük hayatta kesinlikle aralarındaki bu farkı hissetmeyeceksiniz. Çünkü M elli birin kullandığı işlemci Qualcomm'un yedi yüz otuz G işlemcisi, Poco X üç N F C'de ise yine Snapdragon'dan yedi yüz otuz iki G işlemcisi, Oppo Reno dörtte yedi yüz yirmi G işlemcisi varken Realme yedi Pro'da da yine yedi yüz yirmi G işlemcisini görüyoruz burada. RAM tarafında ise hepsinde de sekiz gigabayt RAM'lik, e, bir hafızayı görüyoruz, yani RAM'i görüyoruz. Ancak Poco'da gördüğümüz, e, RAM çeşidi de altı gigabaytlık bir RAM'e sahip. Burada Poco'nun biraz gerisi, geride kalıyor diğerlerine göre. Ama günlük hayatta dediğim gibi, e, işlemlerde veya arka tarafta multitasking işlemlerinde geride kaldığını göremiyorum. Evet, ileriki güncellemelerde belki daha ağır işlemler veya Arayüze eklenen şeylerde hafiften kasma yapar mı yapmaz mı bunu henüz söylemek e, güç. Fakat diğerlerinden geride olduğunu söylemek mümkün. Hafıza kısmında ise burada hepsinde yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza var. Ayrıca burada kimilerinde hafızayı arttırabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi e, Poco X üç N F C'de altmış dört veya yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza seçeneği var. Evet, altmış dörtlüğün fiyatı daha düşük. Yani şu anda e, fiyat bazında baktığımızda Poco'nun bu dörtlü arasındaki en düşük fiyata sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kimi yönlerden öne çıkarken kimi yönden de geride kaldığından fiyatındaki bu aşağıda olması bence biz kullanıcıların yararına diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Biraz da kameradan bahsedelim. Aslında bu dörtlünün kamerası bence günü kurtarmaya geçiyorum. Normal kullanımda da yani etkileyici fotoğraflarda çıkarabiliyorsunuz. Özellikle burada Oppo Reno dördün bir eksisi var. O da ana kamerasının kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde olması. Diğer üç modele baktığımızda hepsinin ana kamerası altmış dört megapiksel çözünürlüğünde. Ayrıca Reno dördün diğerlerinden bir farkı da ana sensörde Sony'nin kullandığı I M X beş yüz seksen altı sensörü. Diğer üçünde ise Sony'nin I M X altı yüz seksen iki sensörünü kullanıyor. Bence günlük hayatta bir fark yok. Yani bunu rakamsal olarak görüyorsunuz. Evet, altı yüz seksen iki beş yüz seksen altıdan bir tık daha üstte gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi günlük kullanımda hiçbirinin de bir farkı yok. Burada kullandığınızda hepsinde e, gece modunu kullanabiliyorsunuz, e, geniş açıyı kullanabiliyorsunuz veya iki x zoomlu fotoğrafları kullanabiliyorsunuz. O aradaki sensör farkını hissetmiyorsunuz diyebilirim sizlere. Reno dört burada kamera konusunda geride gibi gözükebilir ama F değeri yani diyafram açıklığı konusunda diğer hepsinden daha iyi diyebilirim. Çünkü f bir nokta yedi diyafram derecesine sahipken diğerleri Realme yedi Pro'da burada bir nokta sekiz iken Poco X üç N F C'de bir nokta seksen dokuz iken burada da tekrardan M elli birde yine bir nokta sekiz bir diyafram açıklığına sahip. Ön kameraya baktığımızda ise burada e, bence Poco X üç N F C birazcık geride kalıyor. Çünkü diğerlerinin hepsi otuz iki megapiksellik bir ana kameraya sahip, yani ön kameraya sahip. Ama burada yirmi megapikselle Poco X üç birazcık geride kalıyor ve e, fark ettiğim şu ki Xiaomi yazılım tarafındaki bunu nesini sevmiyorsunuzda da konuştuk. Ee, ön tarafta, ön kamerada çektiğinde size çok fazla bir makyaj yapıyor. Bunu kapatsanız bile yüzünüzü gerçekten böyle pudraya bürünmüş şekilde fotoğraflar çıkarıyor ama e, evet M elli bir de birazcık bunu yapıyor ama Oppo Reno dört ve Realme yedi Pro'da bunu yaşamadım açıkçası. Yüzüm hangi renkse o tona en yakın renkleri verenler Oppo Reno dört ile Realme yedi Pro oldu. Bu konuda bence diğerlerinden, diğer ikisinden daha başarılılar. Video konusundan da bahsetmek istiyorum. Hepsi dört K'da otuz F P S çekebiliyor ancak burada e, bir eksi yazmak istiyorum ki M elli bir bin seksen altmış F P S çekemiyor arkadaşlar. Diğer üç model yani Poco, e, Realme yedi Pro ve Reno dört burada bin seksen altmış F P S videolar çekmenize izin veriyor.
İşletim sistemlerine baktığımızda hepsi Android on tabanıyla geliyor ama hepsinin içerisinde farklı farklı arayüz yazılımları var. Realme'ye baktığımızda Realme U I, Oppo Reno dörde baktığımızda burada ColorOS'u görüyoruz. Burada Poco X üçte M I U I varken M elli birde ise One U I var. Burada dördü de farklı olması, dördünde farklı özelleştirmeler sunmasını, e, gerektiriyor. Ama baktığımızda kuzen cihazlar olarak bahsettiğim benim ve diğer videoda da bahsettiğim ikisini kıyasladığım, özellikle ikisini kıyasladığım videoda kuzen cihazlar olarak bahsettiğim bu cihazlarda ColorOS ve, e, Realme U I'nin ikisinde de çok çok ufak farklar olduğunu ve isim olarak sadece, yani arayüzün isim olarak farklı olduğunu söyleyebilirim. Hepsini kullandım. Bana en yakın olanı Oppo olarak seçtim. Oppo'nun arayüzü bana daha güzel geldi. Kullanımı daha zevkli geldi. Burada kişisel zevkler. Hepsinde de, e, güzelce kullanım yapabiliyorsunuz. Kullanım sağlayabiliyorsunuz. Siz, e, hangisini seviyorsunuz bunu kendinize göre seçebilirsiniz açıkçası. Biraz da içerik tüketmekte hangisi daha güzel, aslında sesi hangisi daha güzel veriyor, bundan bahsedelim. Poco'da stereo hoparlör var. Önde, yani ahizenin olduğu bölümde ve alt taraftaki hoparlör sayesinde size güzel bir deneyim sunuyor. Diğerlerine baktığımızda burada mono hoparlör var, var maalesef. Ama, e, monolar arasında da ben en çok burada Oppo Reno dördü beğendim. Tok bir ses veriyor size. E, yani stereo olmasın ama tok bir sesim olsun diyorsanız eğer bence seçiminizi burada Reno dörtten yana yapmanızı, e, tavsiye ederim. Ayrıca burada hepsinde de üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi mevcut. Bu çok sevindirici bir şey çünkü yeni modellerde orta seviye olsa bile yeni modellerde bu seçeneği üreticiler sunmuyor bizlere. Bence sunmalılar çünkü çoğu kişi hala üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini kullanıyor, kulaklıklarını kullanıyor. Özellikle Hi-Fi D A C, e, işinde olan, yani bu şekilde müzik dinleyenler üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini kullanıyorlar. Olmaması kötü olurdu ama hepsinde olması bence çok güzel bir şey. Ayrıca burada baktığımızda Poco'da suya dayanıklılık seviyesinde bir sertifika var. I P elli üç sertifikası var. Bu sertifika sayesinde sıçramalara karşı telefonunuzu koruyacaktır ama diğer üç telefonda böyle bir sertifika yok. O yüzden telefonlarınızı dikkatli korumanızı öneririm. Asıl bir can alıcı nokta var ki o da batarya konusu. Ben bunu bilerek en sona bıraktım. Çünkü burada M elli bir çok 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 kuvvetli. yedi bin miliamperlik bir pile sahip olması, yani bu demek oluyor ki iki günden fazla bir pile ihtiyaç duymayacaksınız. Yani iki gün boyunca telefonunuzu şarja takmayacaksınız. Evet tabi bu kullanım senaryolarına göre değişebiliyor ama yanınızda bir powerbank taşımaktansa telefonunuzu powerbank gibi kullanıyorsunuz açıkçası. Diğerleri de gerçekten çok iyi çünkü Poco'ya baktığımızda burada beş bin yüz altmış miliamperlik bir pil var.
E, bu da çok güzel götürüyor ama yüz yirmi hertz ekranın olması pilini yiyor açıkçası. Evet, altmışa da alabiliyorsunuz ama yüz yirmi hertz ekran varken, o kullanıcı deneyimini yaşamak varken neden altmışa düşüresiniz? Oppo Reno dörde baktığımızda buradaki en zayıf halka olarak görebiliriz burada. En zayıf zincir olarak görebiliriz. Çünkü dört bin on beş miliamperlik bir pile sahip. Realme yedi Pro'ya baktığımızda ise burada dört bin beş yüz miliamperlik bir pile sahip. Ancak madalyonun öbür yüzü var ki burada şarj olma hızları. Burada baktığımızda ise şampiyonu Realme yedi Pro olarak belirlememiz hiç de, e, garip olmaz. Çünkü çok doğru olur. Çünkü altmış beş wattlık bir hızlı şarj aleti var ki bunu biz şu anda amiral gemilerinde bile neredeyse zor görüyoruz. Apple'ın kimi modelleri, Samsung'un kimi modellerinde yokken şu an Oppo ve Realme'nin modellerinde görebiliyoruz. Ama Oppo Reno dört burada otuz wattlık bir hızlı şarj sunuyor size. Poco'ya baktığımızda otuz üç wattlık bir hızlı şarj sunuyor size. Ayrıca da e, M elli bire baktığımızda ise aralarındaki en zayıf halka olarak da bu sefer burada, e, M elli biri görüyorum. Çünkü yirmi beş wattlık bir hızlı şarj aleti var ki yedi bin miliamperlik bir pili ne kadar da doldurabilir. E, yani burada beklemeniz uzayacaktır. Çünkü Realme yedi Pro dört bin beş yüz miliamperlik bir pili yaklaşık yarım saat gibi bir sürede en fazla e, sürede doldurabiliyor. Burada M elli bir çok zayıf kalıyor. Evet, pili çok güçlü. Çok uzun süre size idare ediyor, götürebiliyor. Yani bir günü iki günü aşan kullanımlar olabiliyor ama yirmi beş wattlık bir hızlı şarj kesinlikle bu cihaza yakışmamış. Ayrıca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tasarım konusunda telefon kalın arkadaşlar. Yani burada baktığınızda, e, Poco X üç ile beraber ikisi de kalın bir cihazlar. Evet, pilleri yüksek ama tasarımsal olarak da kalınlar. Ayrıca M elli bir, M elli birin arkasındaki plastik koruma, yani batarya koruması, arka kapağı o kadar dayanıksız bir malzeme ki telefonu olduğu yerde masaya koyduğunuz anda bile hemen çiziliyor. O telefon, hani kimilerimiz vardır telefonu böyle oynarız masada döndürürüz falan. Eğer bu cihazı alacak olanlar varsa kesinlikle ve kesinlikle kılıfla kullansınlar. Çünkü acayip şekilde çiziliyor arkası. Diğer cihazlarda böyle bir şey yaşamadım. Zaten Realme yedi Pro ve, e, Reno dörtte arkası buzlu cam olduğu için, size o hissi verdiği için parmak izi de daha az tutuyor. Ama Poco'da normal bir cam olduğu için ve oradaki Poco yazısı da var. Burada parmak izini gösteriyor ve kolay çizilmeye, e, maruz kalabilir. Dediğim gibi M elli birde de bu şekilde bir eksi yön var. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benim açıkçası burada tercihim, e, Reno dört veya Realme yedi Pro'dan yana olurdu. Çünkü fiyat bakımından bakarsanız, e, size burada sitenin de linkini paylaşacağım. Nereden karşılaştırma yaptığımızı haber kısmındaki orada linkten bakabilirsiniz. Ben şu anda on sekiz Şubat tarihi itibariyle baktığımda M elli birin en ucuz fiyatının üç bin üç yüz elli civarında, üç bin beş yüz civarında, e, seyrettiğini görebiliyorum. Hatta asıl bir fiyat vereyim. Evet, üç bin dört yüz doksan beş lira civarında bulabiliyorsunuz. Poco'ya baktığımızda buradaki dörtlüdeki En az e, fiyata, yani en uygun fiyata sahip üç bin lira civarında bulabiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli için konuşuyorum bu arada. Reno dörde baktığımızda ise üç bin beş yüz on dört civarında bir rakam var. Bence güzel bir rakam. Realme yedi Pro özellikle stoğa tekrardan girdikten sonra e, bence fiyatını hak eden bir cihaz oldu. Çünkü dört bin yedi yüz lira gibi e, astronomik kabul edilebilecek bir rakamdan satıcı, satılıyordu daha doğrusu. Sonrasında fiyatında bir indirime gidildi ve stoklara da tekrardan girdi. Şimdi yine ilk çıkış fiyatı olan üç bin altı yüz liradan satılıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz bu dörtlüden hangisini daha çok beğendiniz? Benim seçeneğim Oppo Reno dört. Toplam pakette baktığımda en çok bence Reno dört ve Realme yedi Pro dikkat çekiyor. Özellikle Realme yedi Pro altmış beş watt hızlı şarj aletiyle dikkat çekiyor. Burada Reno dört ise inceliği ve hafifliğiyle dikkat çekiyor. Poco X üç yüz yirmi hertz ekran tazeleme ve stereo hoparlörüyle dikkat çekiyor. M elli bir ise bataryasıyla dikkat çekiyor. Sizler hangisini istiyorsunuz? Hangisini almayı planlıyorsunuz? Çok bekliyordunuz. M elli bir hakkında da çok video, e, araştırıp bakmıştım ben. Düzgün videolar vardı evet, ama biz de çekmek istedik. Sizler de bize yorumlarda belirtmiştiniz zaten M elli biri istiyoruz, bununla kıyaslaması olsun, şununla kıyaslama olsun, olsun gibi. Biz de nacizane olarak bu dört tane cihazı kıyasladık. Hangisi daha iyi? Yorumlarda bize belirtirseniz iyi olur. Orada da buluşalım sizlerle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.